Tarih altı Aralık iki bin yirmi iki. Borsada günlük görünüm. Hacim yüz kırk bir virgül sekiz milyar Türk lirası. Hacimde ilk sırada Kardemir'de var. Yabancı payı yirmi dokuz virgül doksan iki. İki hissenin etkinliği arttı. Bu değerlendirme Zeynep Aktaş tarafından hazırlanmış olup, seslendirmede yapay zeka altyapısı kullanılmıştır. Bu çalışma içeriği bilgi amaçlıdır. Konu başlığımız, iki hissenin etkinliği arttı. Borsada genel görünüme baktığımızda hareket nerede? Neler öne çıkıyor görelim. Borsada hacmi yüksek sektörlerde en fazla yükselenler, kimya, holding, metal eşya ve metal ana sektörleri oldu. Kardemir D ve Şişe Cam hisseleri öne çıkıyor. Kapanışla başlayalım. Günlük kapanış beş bin. Endeks yüzde sıfır virgül seksen beş yükseldi. Peki sekiz günlük ortalamaya göre durum nasıl? Endeks sekiz günlük ortalamasının üzerinde. Yükselen trend korunuyor. İlk destek ve ilk direnç noktalarında dört bin dokuz yüz yirmi dokuz ve beş bin elli bir seviyesine dikkat etmekte fayda var. Şimdi öne çıkan şirketlere bakalım. Borsada piyasa değeri en yüksek hisseler, Sasa Polyester, Türk Hava Yolları, Koç Holding, Enka İnşaat, Ford Otosan oldu. Piyasa değeri en yüksek şirket Sasa. Şirketin piyasa değeri iki yüz elli beş milyar lira. Firma için basit bir göstergeye bakalım. Sasa'nın son işlem hacmi bir milyar altı yüz yetmiş dört milyon lira. Bu hacim son bir ay günlük ortalama hacmi olan iki milyar liranın altında. Hacim hisseye olan ilginin göstergesidir. Hissedeki hacmin gelişim seyrini takip etmeye devam edeceğiz. Şimdi en fazla kazandıranlara bakalım. Borsada en fazla kazandıran beş hisse arasında Kontrolmatik Teknoloji Enerji, Kardemir'de, Çimsa, Bim Mağazalar, Galata Wind Enerji var. Peki endekse pozitif katkı sağlayan hisseler hangileri? Borsada endekse pozitif katkı sağlayan hisseler Şişecam, Sasa Polyester, Bim Mağazalar, Tüpraş, Kontrolmatik Teknoloji Enerji oldu. iki yüz günlük ortalama hisselerin orta vadeli destekleridir. iki yüz günlük ortalamaya en yakın beş hisse önemli. Bu hisselerde olası iyi gelişmeler fiyatlarına da yansıyabilir. iki yüz günlük ortalamasına en yakınlar, Emlak Konut G M E O, İş Bankası, C Yapı ve Kredi Bank. Kardemir, D, Akbank oldu. Borsada toplam hacim yüz kırk bir virgül sekiz milyar lira. En fazla işlem gören beş hissenin hacimdeki payı ise yüzde yirmi dokuz virgül bir oldu. Günlük olarak işlem hacmi en yüksek hisseler, Kardemir, D, Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Şişecam, Akbank hisseleri. Borsada toplam açığa satış yirmi virgül beş milyar lira. Açığa satışların borsadaki toplam hacme oranı ise yüzde on dört virgül beş oldu. En fazla açığa satışın gerçekleştiği hisseler, Kardemir, D, Türk Hava Yolları, Ereğli Demir Çelik, Şişecam, Akbank oldu.
Borsa yüzde hem işlem hacmi hem de fiyatı artan hisselere bakalım. Öne çıkan şirketler şöyle: Kardemir, D, Sasa Polyester, Kontrolmatik Teknoloji Enerji, Galata Wind Enerji, Şişe Cam. Son olarak Borsa ellide hem işlem adedi hem de fiyatı artan hisselere bakalım. Öne çıkan şirketler şöyle: Kardemir, D, Sasa Polyester, Odaş Elektrik, Şişe Cam, Anadolu Efes, Enerjisa Enerji ve T. Halk Bankası oldu.